Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dilara. Bugünkü videomda sizinle beraber pet takası yapıyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmuşsanız ve like atmışsanız hemen videoya geçelim. Video oyunu diyelim. Video oyunu. Evet, onun ne verdiğine bakalım. <clears throat> Gün ışığı ayıcı veriyor. Ona doğa ayıcı veririm. Aa, dondu. Bence doğa ayıcı daha güzel ama ben gün ışığı ayıcı almak istiyorum. Evet mi hayır mı? <laughs> Ben evet diyorum. O hayır mı diyor, evet mi diyor, bilmiyor mu? Ben de bilmiyorum. Ay, nereye girdim ben? Hemen soralım. Evet mi hayır mı? Evet mi hayır mı? Sorun değil. Evet arkadaşlar, takasımızın süresi de olacak. Ama videomun süresi de olabilirdi. Arkadaşlar, üstü neden kontrol ettiğimi sormayın çünkü benim videom uzun olunca ben videoyu YouTube'a yollayamıyorum. YouTube'a yollayamadığım sebebi de video uzun olması. Ondan dolayı burayı kontrol ediyorum. Evet, Partici Doğan'a Neon Doğan verebilirim. Daha demin çocuğun verdiğini verebilirim. Evet, Neon Doğan'ımızı katalım ve onaylayalım. Hemen ona soralım. Evet mi hayır mı?
Hava çok soğuk. <laughs> Ay, çok kötü düşürdüm. Evet ama onun hemen düşünmesi lazım çünkü benim videom o da olur. Benim videom azalıyor, o da olur. Teşekkürler. Hepinize teşekkür ederim. Videoma gelen herkese çok teşekkür ederim. Oturun lütfen diyecektim. Ay çok soğuk. Üşüdüm. 5 mi olmuştu orası? Evet 3 olmuş. 3, 59, 24 oldu. Dondu 5-10 dakikalığına. Teşekkür ederim. Tabii ki ben bu videoyu hediye için yapmadım. <laughs> Öylesine yaptı. Şahin zaten bende vardı. Şahin'e ne verelim? Şahin'im 2 tane oldu. Kedi ister mi acaba? Ay ay pardon. Ben onu bilmiyorum ne vereceğimi. Merhaba diyemem. Şahin'i verelim. Ah. Fil. Onaylayalım. Bilmiyorum, bu biraz sıkıcı takas da oldu. Sizin için nasıl bir takas oldu? Benim için biraz sıkıcı takas oldu. Yani al diyor olmuyor. Petleri takasladık nedense. <laughs> Sanki kötü petleri güzel petlere çeviriyorum da video bulmuş gibi hissettim. Acaba ne vereyim? Çok merak ediyorum. Ne ister, ne vereyim? Ay pardon, takastan çıktım. Pardon, pardon, takastan çıktım. Takastan çıktım. Takastan çıktım.
Su tavşanı olur. Su tavşanı olur. Su tavşanı olur mu? Evet, su tavşanını onayladık. Teşekkürler. Sıra TV ile yaptık sanırım. Sıra TV ne yapıyorsun? <laughs> Son takasımız. Evet, Sıra TV sonuncu. İkinci kere Sıra TV haksızlık yaptı nedense. Ele oyna. <laughs> Sıra TV benimle takas yapmak istiyor. Evet, ben de takas yapmak istiyorum. Bura bu arada benim oyunum. Ne? Destansı. Bu benim destansı. Bende destansı petler yok. Bende yok. <laughs> Ben hangisi destansı olduğunu bilmiyorum. Bu oyun benim oyunum bu arada. Dilara 15 819. Girmenizi bekliyorum. Şahin verebilirim. Evet verelim çünkü ben de bitireceğim. Gergedan. Olur. Evet arkadaşlar. Benim burada videom biter. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmuşsanız ve like atmışsanız. Ay ay bismillah. Hoşça kalın. Hep Dilara ile kalın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayınız.